Herkese merhaba. Yaklaşan hukuk sosyolojisi dersi için kısa bir bilgilendirme ve ön izleme yapmak istedik. Bu derste hukuk ve toplum denince akla ilk gelen isimlerden birine Karl Marx'a odaklanılacak. Biliyorum on dokuzuncu yüzyılda yaşamış bir düşünür ama fikirlerinin günümüz hukuk sistemini anlamak için ne kadar önemli olduğunu görünce şaşıracaksınız. Gelin derste neler işleneceğine şöyle bir göz atalım. Öncelikle en temel bilgileri bir hatırlayalım. Doktor Emre Berber'in Hukuk Sosyolojisi dersi üç Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba günü sabah saat dokuzda Hukuk Fakültesi'nin üç numaralı amfisinde yapılacak. Takvimlerinize not almayı unutmayın. Şimdi derse ilginç bir başlangıç yapılacak. Ana konuya dalmadan önce günümüzün en popüler konularından birine değinilecek: yapay zeka. Özellikle de bu yeni teknolojiyi akademik çalışmalarınızda nasıl daha verimli kullanabileceğiniz üzerine odaklanılacak. Bu bölümde Doktor Berber, hangi dil modellerinin akademik araştırmalar için daha uygun olduğundan bahsedecek, bu modelleri nasıl daha etkili kullanırsınız, hangi tuzaklara düşmemeniz gerekir bunlara değinecek, hatta pratik örneklerle de konuyu pekiştirecek. Yani dersin başında oldukça faydalı bir bölüm sizi bekliyor. Ve bu pratik bölümün ardından dersin ana konusuna, yani Karl Marx'ın düşünce dünyasına giriş yapılacak. Peki Marx'ın teorileri modern toplum ve hukuk analizleri için neden hala bu kadar önemli bir başlangıç noktası olarak kabul ediliyor? İşte bu sorunun cevabı aranacak. Peki ama neden Marx diye sorabilirsiniz. Hannah Arendt'in şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki, Marx'ın fikirlerinin unutulmuş gibi görünmesinin sebebi terk edilmeleri değil, aksine kökenleri bile hatırlanmayacak kadar temel ve sorgulanmaz birer doğru haline gelmiş olmaları. İşte derste bu temel doğruların kökenine inilecek. Marx'ı anlamanın ilk adımı materyalizm kavramı. Aslında fikir oldukça basit ama bir o kadar da çarpıcı. Düşüncelerimiz dünyayı şekillendirmez, tam tersi içinde yaşadığımız maddi koşullar, yani ekonomik ve toplumsal ilişkiler bizim bilincimizi ve düşüncelerimizi şekillendirir. Bu, onun tüm teorisinin temelini oluşturan en önemli fikir. İşte bu temel üzerine inşa edilen en kritik model de altyapı ve üst yapı modeli. Bu modele göre bir toplumun ekonomik altyapısı, yani üretim biçimleri ve ilişkileri, hukuku, siyaseti, kültürü, kısacası üst yapıyı belirler. İşte tam da bu nokta hukuk sosyolojisi için konuyu kilit hale getiriyor. Marx bu modeli alıp tarihin akışına uyguluyor ve buna da tarihsel materyalizm diyor. Ona göre toplumlar ilkel komünal düzenden köleci topluma, oradan feodalizme, günümüzün kapitalizmine ve nihayetinde komünizme doğru üretim ilişkileriyle tanımlanan belirli aşamalardan geçerek ilerliyor. Tabii ki tüm bunlar Marx'ın devasa düşünce dünyasına sadece bir giriş. Şunu belirtmekte fayda var, bu ders Marx tartışmasının ilk bölümü olacak. Yani toplumsal sınıflar, sömürü, yabancılaşma gibi daha derin konular muhtemelen bir sonraki derse bırakılacak.
Son olarak derse gelmeden önce üzerinde kafa yormanız için ufuk açıcı bir soruyla bitirelim.
Soru şu, eğer hukuk, ekonomik altyapı tarafından şekillendirilen üst yapının bir parçasıysa, o zaman aslında kimin çıkarlarına hizmet eder? İşte bu soruyla derse hazırlıklı gelmeniz tartışmaları çok daha verimli kılacaktır. Çarşamba günü derste görüşmek üzere.